Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni Klan e, Ligi Savaşı'na hoş geldiniz. E, lig e, ligin üçüncü karşılaşmasını oynuyoruz ve e, şu an canlı canlı saldırımı yapacağım. Hemen beş numaraya bayrağımızı diktik. E, şöyle bir düzene Yeti saldırısı gerçekleştirecek. Üstün körü size anlatayım arkadaşlar nasıl bir plan yaptığımı. E, hemen e, şu noktadan koruyucu yürüyüşüyle başlayacağım. Tabii ki şu bölgeleri aldıktan sonra E, koruyucunun buna da vurması muhtemeldir. Onun için bir buz bir öfke e, koruy koruyucuya kullanabilirim. Orayı o şekilde hesap ettik. E, daha sonra e, hemen şuradan kralı bırakacağım. Kral kışlayı aldıktan sonra atölyeye dönüp şu şekilde yoluna devam etmesini istiyorum ve daha sonra buraya da bir elektro bırakacağım. E, istediğim şu ki kral direkt şu araya doğru hareket etsin arkadaşlar. Kraliçenin bir menziline bakalım. Ee, duvar arkasından mı vurur krala? Muhtemelen duvar arkasından vuracaktır krala. Daha sonra da e, buz golem, tokmak, yeti atıcıları bırakarak bu bölgeden giriş yapmayı planlıyorum. E, buraya girdikten sonra hemen şuraya bir atlama büyüsü. Ordu şu bölgeye geldiği zaman arkadaşlar hemen şampiyonu bırakacağım buradan. E, duruma göre özelliğini erkenden kullanabilirim. Çünkü püskürtücüyü erkenden düşürmem gerekir. E, yani o zamana kadar buradaki tekli cehennem e, yetilere kilitlenir mi? O da meçhul. E, İnşallah buradaki tekli de e, benim e, yetiyi görür arkadaşlar. Eğer benim yetiyi görürse muhtemelen şu alanı rahat bir şekilde şampiyonla temizlerim diye düşünüyorum. E, Tesla'lar nereden çıkabilir? Tesla'lar belediye binasının oradan ya da şu bölgeden çıkar diye hesap ettik. E, Klan Kalesi'nde ne vardır? Aslında çok bir önemi yok. Çünkü merkez noktada toplu karşılayacağım için Klan Kalesi'nde ne olursa olsun hızlı bir şekilde e, zehirleyip geçerim diye düşünüyorum. E, aslında tehlikeli olan bölge bu. Burası atlamayla geçtiğim vakit benim burada bir şifa kullanmam gerekir. Tabii klan arkadaşlarımızla bu mevzuyu konuştuğumuzda e, şifa değil depremle burayı açıp yetilerin daha hızlı şekilde hareket etmesini istediler. Ama benim de şifalamam gerektiğini düşündüm. Tesla'lar buradan çıkmadığını vars varsayarsak dev bombalar olabilir. Bu da orduya büyük hasar verebilir arkadaşlar.
Ee, tabii şuraya bir okçu, şuraya bir okçu ve şuraya da bir minyon bırakacağım. Savaş başlar başlamaz. Bu şekilde bir plan yaptık. Yani belediye binasından sonra şu bölgeye sağlam geçersek üç olma ihtimali çok çok yüksek. Ee, ilk saldırıyı yapacağız. Daha sonra benden sonra Üzeyir saldıracak arkadaşlar. Saldırımıza başlayalım. Orduyu da şu şekilde göstereyim size. Umarım <clears throat> üç yıldız alırız arkadaşlar. Hemen saldır diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hemen koruyucu yürüyüşüne başlıyorum. Tabii şu köşe noktalara birer eyvah eyvah. Çok köşeden bıraktım koruyucuyu. Bu da çok kötü oldu. Şuraya büyücüyü bırakalım. Hayır. Kralı şu şekilde bırakalım. Elektroyu da şu şekilde bırakalım. Daha sonra hemen öfkeyi de kullanıyorum. Kralın özelliğini kullandım. Orduya tekrar bir öfke. Hemen zehir büyüsü. Koruyucunun özelliğini kullandım. Şampiyonu da bıraktım. Şuraya atlama büyüsü atalım. Şurayı da donduralım arkadaşlar. Şu iki X Y ve cehennemi de durdurduk. Temizlik adına şuraya minyonu bırakalım. Bakalım nasıl olacak. Şampiyonun özelliğini kullanalım. Hadi bakalım. Şampiyon maalesef düştü. Ama temizlik askerimiz olmadığı için kraliçenin özelliğini de kullandım.
Bakalım. Ee, çok bir savunma kalmadı da duvar kırmakla uğraşıyor şu an kraliçe. Yine üçü kaçırdık. Temizlik askeri çok almadık. Elektroda çok iyi temizleyemedi sanırım. Koruyucu çok köşeden bıraktık aslında. Ee, bu da çok kötü oldu. Son iki saniye, bir saniye ve yüzde seksen yedide iki yıldızla kaldık. Üçüncü savaşımız ve yine üç yıldız alamadık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sağlık olsun diyorum. Ee, şimdi Üzeyir'in saldırısına geçeceğiz. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleşecek. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Üzeyir'in saldırısına. Üzeyir de hazır. Ee, bakalım ee, saldırısı nasıl gerçekleşecek. Şu an Üzeyir'in saldırmasını bekliyoruz. Benim saldırımdan hemen sonra gerçekleşecek. Şu an yedi dakika oldu benim saldırıyı yapalı. Üzeyir de sekiz numaraya saldıracak. Bayrağını sekiz numaraya koydu. Bakalım. Umarım bu canlı videolar, canlı saldırılar hoşunuza gidiyordur. Ee, üç yıldız olmasa da arkadaşlar kafamızdan geçen planı sizlere burada gösteriyoruz. Ve Üzeyir de saldırısına başlayacak. Bakalım nasıl olacak? Yıldırımlı tazı balon saldırısı gerçekleşecek. Belediye binasını aktif etti. Tek tek bırakıyor. Çünkü yıldırımı bak, bırakma noktası çok çok önemliydi. Bunu defalarca e, alıştırdık. Evet. İstediği şeyi yaptı şu an. iki x yayını düşürmek istedi. Belediye binasını bilerek aktif etti. Çok güzel. Evet. Tesla'nın biri oradan çıktı. Tesla'lar oradan çıktı. Evet. Bakalım. Kraliçe. Aa. Aslında havandan bırakacaktı.
Şu an kötü oldu arkadaşlar. Buz golemini de bıraktı. Bakalım rakip kraliçeyi görecek mi? Şampiyonu da bıraktı. Saat on yönünden rakip kraliçeyi aldı. Oradaki tekli cehenneme bir buz büyüsü geldi. Hadi be. Kraliçe ile bomba kulesini ve büyücü kulesini alma fikri de vardı ama Tesla'lar o bölgeden çıktı maalesef. Kaya saçarı aldı. Şampiyonla da kaya saçarı alma düşüncesi vardı. Ee, ve tazı balona saat on bir yönünden başladı. Tesla'ların oradan çıkacağını hesap etmedik arkadaşlar. Bakalım. Hemen oradaki kaya saçara bir buz büyüsü geldi. Saat iki yönünde de hız büyüsü geldi. Balonlara balonları kaya, taktik avcı uçağın orada toplamak istiyordu. Zeppelin de belediye binasına gönderdi. Zeppelin içinde Yeti var arkadaşlar. Belediye binasının içinde düştü. Belediye binası düştü. Çok güzel. Oradaki X yayı Yeti sayesinde düşmüş oldu. Evet, bir tane Tesla'nın burada çıkacağını öngörmüştü. Bir onu tutturabildik zaten. Süre yeter mi? Okçuyu da bırakması gerekir. Son on altı saniye. Hadi Üzeyir. Hadi Üzeyir. Yine zaman arkadaşlar. Yine zaman. Maalesef yine zaman. Ellerine sağlık diyoruz Üzeyir. Evet, bu saldırımız da bu şekilde gerçekleşti. Bir sonraki saldırıda görüşmek üzere arkadaşlar. Yine üç yıldız göremediniz. Sağlık olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.